İsrail'in neden durdurulamadığı ve halen nasıl silah tedariki sağladığı her zaman merak konusu olmuştur. Peki siz İsrail'in müttefiklerini ve destekçilerinin hangi ülkeler olduğunu hiç merak ettiniz mi? Birinci sırada şüphesiz Amerika, İsrail'in kuruluşundan bu yana, medyadan da duyduğumuz gibi en çok desteğini arkasına aldığı ülkedir. İsrail-Filistin meselesinde politik desteği olduğu gibi askeri anlamda da destekçisidir. Son teknolojik silah satışı ve eğer bölge ülkelerinden İsrail'e saldırı olursa savaşa dahil olacağını söylemiştir. Zaman zaman barışçıl mesajlar verse de yıllardır İsrail ve Filistin'e karşı tutumu değişmemiştir. Uluslararası baskıyı ve kendi kamuoyunu sessizleştirmek için günümüzde ateşkes konusuna hakemlik yapıyor gibi gösteriyor kendisini. Ancak Amerika'daki Yahudi lobisini de karşısına alamıyor. İsrail ve Filistin yönetimi arasındaki ilk anlaşma Amerika arabulucuyla yapıldı ama o anlaşmanın başını çeken Filistinli bürokratlar, Filistinli direnişçiler tarafından ihanetle suçlandı. Gazze dışındaki Filistin ulusal yönetiminin İsrail'e karşı neden harekete geçmediği bugün bile merak konusu, medyada sıkça spekülatif başlıklar altında tartışıldı. Bazı Filistinli siyasetçilerin öldükten sonraki tartışılan servetlerinin Amerika'nın desteğiyle olduğu düşünülüyor. Dünyada 18 milyona yakın Yahudi nüfus yaşıyor, bunların 8 milyonu Amerika'da. Amerika'nın çoğu ünlü startup şirketlerinin başında Siyonist Yahudi hakim, bunların en ünlüsü Mark Zuckerberg'tür. Bu yüzden Amerika yıllardır Siyonizmin en büyük destekçisi. İkinci ülke tahmin etmesi çok zor değil. Kesinlikle Almanya. Almanya'nın tarihine bakınca çelişkili geliyor olabilir. Ancak günümüzde İsrail'i desteklemekten ziyade İsrail'i desteklemek zorunda kalıyor. Çünkü 1940 yıllardaki Yahudi kıyımının baş mimarıdır. Hatta Almanya Filistin'e artan Yahudi göçlerinin doğal sebebidir. Günümüzde her İsrail-Gazze çatışmasında İsrail'e ilk desteğini açıklayan ülkelerdendir. Almanya'da hala 200 bin Yahudi yaşamakta. Ünlü fizikçi ve bilim adamı Albert Einstein da Almanya Yahudisidir. Alman devleti İsrail'e desteğini açıklasa da bazı Almanlar hala Yahudileri sevmiyor. Almanya'da son zamanlar ortaya çıkan neo-Nazi yapılanmaları bunun en net örneği. Diğer ülke Fransa, Avrupa'da önemli İsrail destekçisi ülkelerden biri. Şu an gündemde ateşkes çağrıları yapsa da ateşkes konusunda bir yarar sağlayamıyor. Avrupa'da en çok Yahudi nüfusu barındıran ülke Fransa'dır. Yahudi lobilerinin de aktif faaliyet sürdürdüğü ülkelerden biri olarak konumlanıyor. Sömürgedarlığı ile ünlü olan Fransız şirketlerinin de çoğunun Yahudi sermayeciler tarafından işletildiği düşünülüyor. En çok Yahudi nüfusu barındıran ülkelerden biri olması sebebiyle İsrail'e en çok göçün yapıldığı ülkelerden biri. Fransa istese bile İsrail'den desteğini çekmesi kolay gözükmüyor.
Sonraki ülke İngiltere. Amerika'dan sonra doğal olarak en çok destekleyen ülke İngiltere. Amerika'nın yapı taşı ve radikal uzantısı olan İngiltere'de çoğunluğu Siyonist 300 bin Yahudi yaşamakta. Aynı zamanda İngiltere, Birinci Dünya Savaşı'nda İngiltere Filistin'de manda yönetimi kurmuş, bu esnada da Filistin'e Yahudi göçlerinin önünü açmıştır. Başlangıçta Araplara devlet vaat eden İngiltere bölgede Arap-Yahudi gerilimleri başlayınca Filistin topraklarından İngiltere çekilmiştir. Yahudi göçleri hız kazanınca da Avrupa'daki Yahudi zenginler Filistin bölgelerinde toprak sahibi olmaya başladı. Daha sonra 1948 yılında İsrail Devleti resmen kuruldu. İsrail Devleti kurulduğundan hemen sonra bölgede hala devam edecek olan Arap-İsrail savaşları başladı. İsrail'in sınırlarının hızla genişlemesi de büyük ölçüde İngiliz istihbaratının desteği olduğu düşünülüyor. İngiltere'nin bölgede İsrail'e sıkı destek olmasının İngiltere'nin aslında Yahudi sermayesiyle yönetildiği iddiasını güçlendiriyor. Günümüzde de İsrail'e desteğini açıklamasının yanı sıra, İsrail ile devletler arası düzeyde önemli ticari bağları da vardır. Teknoloji, sanayi gibi birçok alanda önemli işbirlikleri bulunuyor. En önemli konulardan biri Orta Doğu'daki böl parçala yönet stratejisi için İsrail büyük paravan görevi görüyor. Bir diğer ülke Kanada. Neden Kanada diye sorabilirsiniz. Kanada ilk düşündüğünüzde gözünüze gündemden uzak, barışçıl bir ülke gibi geliyor. Kanada aslında nüfusu küçük, ikinci Amerika'dır. Göçmen dostu ve hoşgörülü başbakana sahip imajıyla ekranlarda karşımıza çıksa da Amerika'yla politik meselelerde can, ciğer bir ülkedir. Refah seviyesi ve suç oranlarının düşük olması sebebiyle Yahudi sermayesinin ve dünyadaki Yahudi lobisinin en güçlü olduğu dördüncü ülkedir. 400 binden fazla Yahudi nüfusu vardır. Şaşıracaksınız ama Türkiye'deki 30 bin Yahudi popülasyonunda yakın zamanda 10 bin kadarı Kanada'ya göç etmiştir. Türkiye Yahudilerinin İsrail'den sonra en çok göç ettiği ülke doğal olarak Kanada'dır. Kurulduğu günden bu yana Amerika ile derin bağları vardır. Bu dış politikada da devam etmiştir. Amerika'nın Afganistan'a müdahalesinde ve 2011 Libya Hava Harekatı'nda Amerika'nın yanında yer almıştır. Orta Doğu'da bölgesel savaş çıkarsa ve Amerika İsrail'e askeri destek vermek zorunda kalırsa Kanada'nın yine Amerika ile beraber İsrail'in askeri anlamda yanında olacak gibi gözüküyor. Sonraki ülke Ukrayna. İlk duyduğunuzda şaşırabilirsiniz. Ukrayna'da son zamanlar İsrail'i destekleyen ülkeler arasında yer alıyor. Medyadan da duyduğumuz gibi Ukrayna'nın şu anki başkanı Volodymyr Zelenski'nin Yahudi olmasında bunun da etkisi var. Tarih boyunca da önemli Yahudi topluluklarına ev sahipliği yapmıştır. Ukrayna'nın şu an devlet politikası olarak Rusya-İran-Çin üçlüsünün Orta Doğu'da yayılmacılığına karşı İsrail'i desteklemesi önemli bir konu olarak görüyor. Ukrayna son yıllar Avrupa'da müttefik arayışında olurken, bir yandan da İsrail ile sıkı bağlarını daha da güçlendirmek istiyor. Listemizdeki son ülke Hindistan.
Hindistan'ın ne ilgisi var diye sorabilirsiniz. Hindistan'da özellikle İsrail'e son zamanlar politik desteğini arttıran ülkeler arasında, bunun nedeninin Hindistan'ın Pakistan ile yaşanan Keşmir sorununda Müslüman coğrafyasının Pakistan tarafında yer almasından dolayı İsrail üzerinden mesaj vermeye çalışıyor. Pakistan'da İsrail'i tanımıyor ve Hindistan'ın da küresel ticaret anlaşmalarının bir bölümünü İsrail ile yaparak Pakistan'a gözdağı vermeye çalışıyor. Hindistan'ın İsrail'e karşı yakın tutumu özellikle son yıllarda belirginleşti.